Ne güzel günlerdi. Beyaz Kelebekler olarak bembeyaz kıyafetlerimizle konserden konsere koşan cıvıl cıvıl gençlerdik. Her sahnede dinleyicilerimizle birlikte coşardık. Ta ki o kara geceye kadar. O gün konsere gitmek için yola çıktığımız otomobil bir kamyonetle çarpışıp şarampole yuvarlandı. Ben o kazadan yaralı olarak kurtuldum. Maalesef Rıfat, Altan, Behzat'ı kaybettik. Son yolculuğumuzda Beyaz Kelebeklerin kolu kanadı kırıldı. Hayallerimiz, şarkılarımız yarım kaldı. Neden? Bir şoförün trafik kuralı ihlali yüzünden. Lütfen trafik kurallarına uyalım, yolculuklarımız değil, kazalar son bulsun.